Uzun zamandır bu kanalda üç boyutlu yazıcı içerikleri üretiyorum ve her zaman bana sorduğunuz abi biz hangi yazıcıyı alalım, kardeşim biz hangi yazıcıyı alalım diye sorduğunuzu şu an bile duyar gibiyim. Bunun cevabını şimdi sizlere verebilirim çünkü gerçekten güzel bir kampanyayla gelmiş bir ürün var karşımızda. Ve dünyanın en çok satan üç boyutlu yazıcısının yenilenmiş hali, yeni versiyonu Ender üç Neo ile karşınızdayım. Şimdi hiç uzatmadan makinemizi açalım, makinemizin kurulum aşamasına geçelim ve daha sonra eski versiyonlardan bu versiyonlara geçtiğimizde neler bizleri karşılayacak, başlangıç seviyeleri için uygun mu? Bunlara yakından göz atalım. Hadi bakalım kutumuzu açalım. Ürünümüzü kutumuzdan çıkarttık. Yeni başlayanlar için bunun kurulumu zor gelebilir ama yanında çıkan kullanım kılavuzuyla bunu kolay bir şekilde kurabileceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bu cihazın uzun kurulum aşamasını çekmektense hızlandırılmış bir kurulum aşaması videosunu göstereyim. Kurulumdan sonra da nerelere dikkat etmeniz gerektiğini birlikte bakarız. Ben şimdi bunu hemen kurup geliyorum. Evet, yazıcının kurulumunu bitirdik. Fakat şöyle bir sorun var. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. Yazıcının kurulumu aslında çok da basit değil. Ben yirmi tane falan yazıcı kurmuş biri olarak biraz uğraştırdı, onu söyleyeyim. Yeni başlayacak olan insanlar da benden biraz daha fazla uğraşır. Ama dediğim gibi kurması çok zor değil. Talimatlara uyarsanız düzgün bir şekilde kurabilirsiniz. Fakat uzun sürüyor. Dediğim gibi kargo boyutunu küçültebilmek için cihazı bayağı parçalara ayrılmışlar ama dediğim gibi talimatlara uyarsanız gayet güzel bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Şimdi bu Ender üç Neo ile Ender üç Pro arasındaki farklardan biraz bahsedeyim size. En önemli nokta bu zaten. Cihazın üstünde yeni başlayanların işini çok kolaylaştıracak B L Touch benzeri bir sensör bulunuyor. Bu sensörle otomatik tabla kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Birazdan deneyeceğiz zaten. Onun haricinde Ender üç Pro'lar oldukça sesli çalışıyordu. Bunun sessiz sürücüler ve step motorlarla desteklendiği söyleniliyor. Bakalım gerçekten denildiği kadar sessiz mi? Ayrıca ısı dağılımının çok düzgün olduğunu söylüyorlar. Burada zaten görmüş olduğunuz üzere farklı bir kafa var. Yani içindeki hot end kısmının da değiştiğini söylüyorlar. Zaten Ender üç Pro kullandığım için bununla arasındaki farkları kolay bir şekilde ayırt edebileceğiz. Onun dışında zaten kasa görseli birebir Ender üç ile aynı. Başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda indirimde bildiğimiz Turkcell internet sitesinde bayağı uygun bir fiyata satıyor. Hatta isterseniz tarifenize ek olarak da bu yazıcıyı taksitli alabiliyorsunuz. Çok şaşırdım gerçekten. Turkcell'in bunu satıyor olması ve gerçekten uygun fiyata satıyor olması Çok şaşırtıcı. Aşağıya koyacağım linkten de bakabilirsiniz. Dediğim gibi fiyatına baktıktan sonra yazıcı hakkında yorum yapın. Çünkü bu giriş seviyesi bir yazıcı. Lafı fazla uzatmadan baskımızı verip nasıl bir sonuç veriyor sizlere paylaşayım. Kurulum bittikten sonra makinemizin kalibrasyon ayarlarını yapmaya başladık ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi kalibrasyonu on altı farklı noktadan yaparak bizlere offset ayarı için son duruma getirdi. Offset ayarını da yaptıktan sonra makine gerçekten çok güzel bir şekilde ayar tuttuğunu söyleyebilirim. Hiçbir ayar yapmadan sadece offset'ini ayarladım ve baskılarımız çok kusursuz olmaya başladı. Şu an hatta baskı biteli bir yaklaşık beş altı dakika oluyor ve tabladan çıkartamıyorum derken çok zorlayarak çıkarttım. Bu baskıyı da yakından şu anda görüyorsunuz. Yani beni çok şaşırtan bir olay oldu. O da bu. İnanılmaz kusursuz bir baskı olduğunu sizlere söyleyebilirim ve şu an hala ben de bakıyorum. Hiçbir yerinde bir pürüz yok. Ama zaten pürüz olsaydı şaşırdım. Çünkü makine şu anda çok yavaş bir modda çalışıyordu. Hafıza kartının içindeki baskıyı yazdırdım sizlere gösterebilmek için. Zaten ileriki short videolarımı da takip edecek olursanız bu makineyle ilgili shortsları da paylaşmış olurum. Onun haricinde makinenin ses kısmına değinmek istiyorum. Sessiz bir yazıcı olduğu söyleniyor fakat aslında çok da sessiz bir yazıcı değil. Ender üç serisine göre aşırı sessizleştirilmiş ama diğer sessiz diye adlandırılan yazıcılara göre bir çıt daha sesi var diyebilirim. Bu arada makinenin sesi yok aslında. Burada görmüş olduğunuz güç kaynağının fanlarının sesi oldukça hararetli bir şekilde çalışıyor. Tabii çok rahatsız etmiyor ama uyuyacağınız bir odada koysanız sizi bir çıt rahatsız edebilir. Videonun başında da söylediğim gibi bu ürünü fiyatına göre değerlendirmeniz gerekiyor. Yani beş bin lira civarını alabileceğiniz bir makineye göre oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim ve şunu tekrar etmek istiyorum. Yeni başlayacak olan arkadaşlara gayet güzel bir fırsat. Sebebi şu: kurulumu atlattıktan sonra makinenin kullanımı oldukça kolay. Çünkü otomatik kalibrasyonu var. Onun dışında Creality'nin bütün videolarını internette bulabiliyorsunuz ki dünyanın en fazla satan yazıcı markalarından biri olduğu için her yerden destek alabiliyorsunuz ve ayrıca bir diğer konu da şu: Creality'nin Türkiye'de distribütörleri olduğu için herhangi bir sorununuzda yedek parça bulma konusunda da oldukça şanslı oluyorsunuz. İşin benim için olan kısmına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi görünüyor mu bilmiyorum ama arkada da üç tane yazıcı var. Onun haricinde iki tane daha yazıcımız daha var. Birçok yazıcıyı kullanmama rağmen bu fiyat bandında incelediğim en iyi yazıcı diyebilirim. Eksiklikleri var mı? Aslında eksiklik diyemeyiz ama göze hoş görünmeyen bazı detayları var. Bunların en başı ekranı arkadaşlar. Dokunmatik olmayan ve renkli olmayan mavi bir ekranı var. Bu ekran V iki modellerinde tabii ki daha iyi bir şekilde geliyor ama bu modelde de bir değişiklik, bir renkli ekrana geçiş yapılsaymış oldukça güzel olurmuş.
Ayrıca makinenin arka tarafındaki kablo karmaşasını gizleyemiyorsunuz. Çünkü makine sadece iskeletten oluştuğu için kablolar açık bir şekilde arka tarafta uzanıyor. Ön taraftan çok belli olmasa da arka taraf birazcık karışık açıkçası. Yeni başlayanlar için bir diğer söylemem gereken şey ise hiçbir yazıcıda görmediğim bir şey de bu yazıcıda var. Türkçe dil desteği var. Creality'nin yeni nesil yazıcıların çoğunda Türkçe dil desteği oluyor. Çünkü Türkiye pazarını aşırı önemsiyorlar. İnanılmaz bir yazıcı satışı oluyor Türkiye'de. Türkçe dil desteğinin olması da siz yeni başlayacak olan insanlar için oldukça güzel olmuş. Bir diğer eksiklikten de bahsetmek istiyorum. Bu da filament sensörünün olmayışı. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Eğer ki baskı sırasında dışarı çıktıysanız veya uyuduysanız filamentiniz bittiğinde makine otomatik olarak durmuyor. En düşük seviye cihazlarda bile filament sensörünün olduğunu görüyoruz ama bu yazıcıya koymamışlar. Ben hiçbir yazıcımda filament sensörünü kullanmıyorum bu arada. Zaten Porima filamentlerin üzerinde kaç gram kaldığını gösteren ibareler var ve küra üzerinden zaten kaç gram gerektiğini görerek filament yeter yetmez hesabı yapabiliyorum. Filament biter mi bitmez mi diye bir korkum olmuyor. Ama filament sensörü olsaymış yeni başlayacak olan insanlar için oldukça güzel olurmuş. Hemen kısaca özetleyecek olursak Ender üç Pro'dan farklılıklarını hemen kısaca bahsedeyim. Çok daha iyi bir şekilde ısınan hot end'imiz bulunuyor. Daha güzel çalışan bir extruder'ımız oluyor. Sessiz sürücülerimiz oluyor ve aynı zamanda gördüğünüz gibi kafa kısmı da fan kısmı da oldukça yenilenmiş oluyor. Ve en büyük özelliğimiz ise tabla seviyeleme sensörümüzün oluşu arkadaşlar. Cihazı kullanırken ekstra olarak upgrade ettiğiniz bütün parçalar şu an yazıcının üzerine takılmış bir vaziyette geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada aşağıya koyacağım linkten de tarifenize ek veya indirimli fiyatlı şekilde satın alabilirsiniz. Turkcell'in satması da ayrıca çok güzel bir olay olmuş. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.